Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere M on dokuz Royal Pass üçüncü hafta görevinde bulunan klasik mod savaş sanatları hesaplaşmasına dans eden aslanı kullanarak beş bin metre mesafe kat et görevi nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Dans eden aslan nedir ve nerede nasıl bulunur bundan bahsedeceğim. Dans eden aslanı bulabilmeniz için rütbeli, Erangel ya da Livik haritasına girmeniz gerekiyor. Temanın açık olması gerekli. Savaş sanatları hesaplaşması temanın adı da. Tekli, eşli, takımlı fark etmiyor. İstediğiniz şekilde girebilirsiniz. Temanın açık olması gerekiyor. Dans eden aslanı savaş sanatları arasında bulabilirsiniz. Arenalar bu şekilde. Bazı arenaların, e, süresi var. O süre sona erdikten sonra açılıyor. Arenanın orta yerinde bir sandık var. Bu sandık açıldığında dans eden aslan ortaya çıkıyor. Oyun tanıtımında da zaten yer alıyor. Ortadaki sandıktan çıkıyor. Dans eden aslan sırt çantasında bu şekilde yer alıyor. Kullana bastığınızda aslana dönüşüyorsunuz ve bu şekilde kullanıyorsunuz. Aslanın benzini yok. Ancak burada yer alan çubuk hasar çubuğu, e, patlayabilirsiniz. Dikkatli olmanız lazım. Bu şekilde beş bin metre mesafe kat etmeniz gerekiyor. Livik ve Erangel haritasında temalı maçlara gireceksiniz. Tekli eşli takımlı fark etmiyor. Savaş sanatları hesaplaşması arenasına gideceksiniz. Arenanın orta yerinde sandık var. O sandıklardan çıkıyor aslanlar. Birden fazla çantanızı alamıyorsunuz. Dediğim gibi aslanın benzini yok ancak hasar alma kabiliyeti var. Sizi patlatabilirler. Rakiplerden uzak durmanızda yarar var. Dans eden aslanı dönüşerek beş bin metre mesafe kat etmeniz gerekiyor. Allah'tan dakika görevi değil. Zaten hızlı bir şekilde bu görevi yapabilirsiniz. Çünkü aslan çok seri bir özellik. Bir de takviye özelliği var. Bu takviye özelliğini aktifleştirdiğinizde aşırı derecede hızlı ilerliyorsunuz. Bakın şimdi maç içerisinde takviye özelliğini aktifleştiriyorum ve hızını siz de göreceksiniz. Bakın takviyeye bastığımda nasıl hızlanıyor. yüz yirmi kilometre hızına ulaşıyor. Bu şekilde beş bin metre mesafe kat etmeniz gerekiyor. Dans eden aslanları arenanın ortasındaki sandıktan bulabilirsiniz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı, bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Günün ilk videosu bu. İkinci videosu malzeme sandığı açılımı olacak. Üçüncü videosu ise M on dokuz Royal Pass'i üçüncü hafta görevleri olacak. Şimdiden siz sevgili izleyicilerimi bilgilendirmek istedim. Seviliyorsunuz, cansınız.